Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Türk hukuk sisteminin temel taşlarından biri, hukukun kaynakları. Yani bir hakim önüne bir dava geldiğinde nasıl bir yol izler, hangi kurallara bakar? Gelin bu karmaşık görünen ama aslında çok mantıklı olan yol haritasını hep birlikte adım adım çözelim. İşte her şey bu soruyla başlıyor aslında. Kendinizi bir hakimin yerine koyun, önünüzde bir dosya var, iki taraf var, bir anlaşmazlık var. Peki, ne yapacaksınız? Karar vermek için ilk olarak nereye bakmanız gerekiyor? İşte adalet arayışının o ilk adımı, o başlangıç noktası tam da burası. Bu süreci en iyi anlamanın yolu, hukuk sistemini bir yol haritası olarak düşünmek. Ama öyle rastgele gezebileceğiniz bir harita değil bu. Hakimin adil bir sonuca varmak için bu haritayı çok ama çok belirli bir sırayla takip etmesi şart. Önce ana yollar, sonra tali yollar. Gelin bu yolculuğa en tepeden, en bağlayıcı kurallardan başlayalım. Evet, ilk durağımız resmi kural kitabı, yani hukuktaki adıyla asli kaynaklar. Bunlar işin şakası olmayan, hakimin ya ben bunu pek beğenmedim diyemeyeceği, uymakla yükümlü olduğu temel kurallar. Ve bu asli kaynakların içinde de ilk bakacağımız yer her zaman yazılı kurallar, yani mevzu hukuk. Peki nedir bu? Yetkili organların yani meclisin, Cumhurbaşkanının çıkardığı kurallar bütünü. Ama burada kilit bir kelime var: hiyerarşi. Yani bu kurallar arasında bir ast-üst ilişkisi var. Tıpkı bir ordudaki rütbeler gibi. Alttaki kural asla üsttekine karşı gelemez. İşte o bahsettiğimiz hiyerarşinin, o meşhur piramidin kendisi. En tepede kim var? Tabii ki anayasa. O, oyunun kurallarını koyan en temel metin. Herkes ve her şey ona uymak zorunda. Bir altında kanunlar ve usulüne uygun yürürlüğe girmiş uluslararası anlaşmalar var. Sonra Cumhurbaşkanlığı kararnameleri geliyor ve en altta da daha detaylı konuları düzenleyen yönetmelikler. Kural basit. Alttaki üsttekine hayır diyemez, bir yönetmelik bir kanuna aykırı olamaz, bir kanun da anayasaya. Bu sıralama sistemin bel kemiği. Şimdi geldik o piramidin içindeki önemli bir detaya. Bakın bu ayrım özellikle sınavlarda çok çıkar. Dikkat! Cumhurbaşkanlığı kararnameleri tek tip değil, iki türü var. Biri olağan dönemde çıkanlar, diğeri ise olağanüstü hal, yani OHAL döneminde çıkanlar. Aradaki fark ne mi? Dağlar kadar. Olağan dönemde çıkan kararname temel haklara dokunamaz. Kanunla çelişirse kanun kazanır. Ama OHAL kararnamesi, işte o temel haklar dahil her konuyu düzenleyebilir ve yargısal denetimi de yok. Yani bambaşka bir güçten bahsediyoruz. Bu farkı bilmek çok önemli. Tamam, yol haritasında ana yolları, yani yazılı kuralları gezdik. Peki ya aradığımız adres o yolların üzerinde değilse? Yani kanunlar, kararnameler bir konuda hiçbir şey söylemiyorsa, tamamen sessiz kalıyorsa, hakim kusura bakmayın kural yok davayı kapatıyorum diyebilir mi? Asla. İşte tam bu noktada hakim haritadaki bir sonraki yola sapar. Yazısız hukuka.
Peki nedir bu yazısız hukuk? Örf ve adet hukuku. Ama durun, her gelenek görenek hukuk kuralı demek değil. Bir adetin hukuk gücüne sahip olabilmesi için şu üç şartı birden taşıması lazım. Birincisi maddi unsur, yani süreklilik. Öyle dün başlamış bir şey olmaz. Yıllardır, hatta nesillerdir devam ediyor olmalı. İkincisi manevi unsur, yani genel inanç. İnsanlar bunu sadece bir alışkanlık olarak değil, böyle yapmak zorundayız diye bir hukuk kuralı gibi görmeli. Ve son olarak üçüncüsü hukuki unsur. Devlet de bu kuralı tanımalı ve arkasında durmalı. Bu üçü bir araya gelmeden bir gelenek hukuk olamaz. Ama burada kocaman kırmızı bir dur levhası var. Örf ve adet hukuku her alanda geçerli değil. Özellikle iki alanda kapı duvardır. Ceza hukuku ve vergi hukuku. Neden? Çünkü kanunilik ilkesi diye bir temel prensip var. Yani kanunda açıkça suç olarak yazılmayan bir fiilden kimseyi cezalandıramazsınız. Ya da kanunda yazmayan bir vergiyi kimseden alamazsınız. Bizim köyde bu ayıptır, hapse atalım ya da dedelerimiz hep malının yüzde onunu verirdi, vergi salalım diyemezsiniz. Her şey yazılı olmak zorunda. Bu çok net. Yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi de tavsiye niteliğindeki rehber bölümündeyiz. Yani yardımcı kaynaklar. Peki bu ne demek? Bazen kural vardır ama o kadar belirsizdir ki ne anlama geldiğini çözmek zordur. İşte bu durumda hakim bir nevi akıl danışabileceği ama uymak zorunda olmadığı kaynaklara göz atar. Nedir peki bu yardımcı kaynaklar? İki temel başlık var. Birincisi doktrin, yani öğreti. Bu ne demek? Alanında duayen olmuş hukuk profesörlerinin makaleleri, kitapları, bilimsel görüşleri demek. İkincisi de içtihat, yani daha önce başka mahkemelerin benzer davalarda verdiği kararlar. Hakim bunlara bakar, ilham alır, ufkunu genişletir ama günün sonunda kendi kararını vermek zorundadır. Yani bunlar birer pusuladır ama geminin kaptanı hala hakimdir. Yalnız bir saniye. Az önce içtihatlar yani mahkeme kararları bağlayıcı değil dedik ya. İşte bu kuralın dev bir istisnası var. İçtihadı birleştirme kararları. Yargıtay veya Danıştay gibi yüksek mahkemelerin farklı daireleri arasındaki görüş ayrılıklarını gidermek için aldığı bu kararlar artık bir tavsiye değil, emirdir. Tıpkı bir kanun gibi tüm alt mahkemeleri ve hatta kararı veren yüksek mahkemenin kendisini bile bağlar. Bu istisnayı sakın unutmayın, çok önemli. Geldik yol haritamızın en ilginç, en uç noktasına. Haritanın tamamen boş olduğu bir yere. Düşünün, hakim yazılı kurallara baktı, bir şey bulamadı, örf ve adete baktı, orada da bir cevap yok. Peki, şimdi ne olacak? Davayı çözmekten kaçınabilir mi? İşte burada karşımıza önce kanun boşluğu kavramı çıkıyor. Bu ne demek? Somut olaya uygulayabileceğimiz hiçbir yazılı kuralın, yani kanun, kararname, yönetmelik gibi hiçbir metnin olmaması durumu. Kanun koyucu o konuyu ya unutmuş ya da öngörememiş. Kanun susuyor. Peki,
Kanun sustuğunda ne yapıyorduk? Örf ve adete bakıyorduk, değil mi? Ama ya orada da bir cevap yoksa? İşte o zaman boşluk daha da derinleşiyor ve adı hukuk boşluğu oluyor. Yani sadece kanunlar değil, gelenekler de susmuş, elde hiçbir kural kalmamış. Tam bir boşluk.
İşte medeni kanunumuzun hakime verdiği o inanılmaz yetki tam bu noktada devreye giriyor. Eğer bir hukuk boşluğu varsa, yani ne yazılı ne de yazısız bir kural yoksa, hakim artık bir hakim gibi değil, bir kanun koyucu gibi düşünmek zorundadır. Kendisi milletvekili olsaydı bu konuda nasıl bir kural koyardıysa, o davaya özel olarak o kuralı yaratır ve uygular. Yani hakim o an için hukuk yaratır. Evet, yolculuğumuzu tamamladık sayılır. Şimdi gelin öğrendiğimiz her şeyi hızlıca bir toparlayalım. Burayı sınavdan önceki son tekrar gibi düşünebilirsiniz. En kritik noktalar, en çok karıştırılan yerler. Hadi başlayalım. İşte size her şeyi tek bir karede özetleyen tablo. Bakın çok basit. Yazılı kaynaklar, anayasa, kanun vesaire ve şartları varsa örf ve adet hukuku, bunlar bağlayıcı, yani hakimin uyması zorunlu. Bilimsel görüşler, doktrin ve genel mahkeme kararları, içtihatlar ise bağlayıcı değil, sadece yol gösterici. Ve o büyük istisnamız neydi? İçtihadı birleştirme kararları. Onlar da tıpkı kanun gibi kesinlikle bağlayıcı. Bu tablo konunun özeti. Ve bir başka klasik sınav sorusu. Kimler yönetmelik çıkarabilir? Bakın liste net. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve belediyeler, üniversiteler gibi kamu tüzel kişileri. Peki kimler çıkaramaz? İşte tuzak burada. Mesela bir kaymakamlık yönetmelik çıkaramaz. Neden? Çünkü kaymakamlık valiliğe bağlıdır, ayrı bir kamu tüzel kişiliği yoktur. Bu ayrımı aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Son bir hatırlatma. Hukuk yaşayan bir sistem, sürekli değişiyor. Biliyorsunuz iki bin on yedideki anayasa değişiklikleriyle birlikte sistemden bazı şeyler çıktı. Mesela artık kanun hükmünde kararname yani K H K ve tüzük diye yeni düzenlemeler yapılmıyor. Onların yerine büyük ölçüde Cumhurbaşkanlığı kararnameleri aldı. Ama bu eski K H K'ların hepsi anında yok oldu demek değil. Yürürlükten kaldırılana kadar bazıları hala geçerliliğini koruyabilir. Bu da aklımızda bulunsun. Ve bugünü zihinleri biraz kurcalayacak bir soruyla bitirelim. Hani dedik ya, hakim hukuk boşluğu olduğunda kural yaratır diye. Peki, hakimin yarattığı bu kural ne olur? Sadece o davayı mı bağlar, yoksa artık o kural gelecekteki benzer davalarda başka hakimler için de bir emsal, bir içtihat haline mi gelir? İşte bir hakimin kararının bir kanun koyucunun eylemine ne kadar yaklaştığı sorusu, hukuk dünyasının en derin ve en heyecan verici tartışmalarından biridir. Üzerine düşünmeye değer.